Merhaba. Ee, bugünkü konumuz buhar borularının hesabı. Buhar borularındaki basınç kaybını hesaplıyoruz. Tabi buna T parçaları gibi yerel kayıpları, dirsek gibi yerel kayıpları ilave etmemiz gerekiyor. Burada e, iki farklı birim sistemi, S I ve Imperial ya da İngiliz Amerikan birimlerine göre hesaplama. Şimdi doymuş su buharı ve kızgın su buharı için hesaplama. Basınç birimleri bar, milibar, pascal, kilopascal gibi birimler. Tabi burada G ve A B S yani mutlak basınç ya da e, manometrenin gösterdiği basınç cinsinden basınç değerleri. Tabi debi de kilogram saat, kilogram saniye cinsinden giriliyor. Şimdi biz sekiz bar basınç için, sekiz bar mutlak basınç için on bin kilogram saatlik bir çelik boru için hesap yapalım. yüz metre boru uzunluğu olduğunu varsayalım. Hesapla dediğimizde biz şu an doymuş su buharı. Şimdi biz de doyma sıcaklığına sekiz bar mutlak basınçta doyma sıcaklığı yüz yetmiş virgül elli bir. İç çap şu an seçili boru çapı yarım parmak olduğu için e, hız çok yüksek iki bin sekiz yüz otuz yedi. Bunu büyütelim. ellilik diyelim. Bakalım hız ne oluyor? iki yüz seksen beş. Biraz daha büyütelim. Yüzlük yapalım. yetmiş dört. Biraz daha büyütelim. yüz yirmi beşlik yapalım. kırk sekiz. Bir büyük çapı daha seçelim. yüz elli otuz üç metre bölü saniye. Basınç düşümü sekiz barda sıfır virgül iki barlık bir kayıp var. Doymuş buharda. Peki basıncı düşük seçersek, örneğin altı bar mutlak basınçta hangi sonucu elde ediyoruz? Hız kırk üçe çıktı. kırk üç metre bölü saniye.
olarak hesapladık. Bunu yine bir büyük çap için biz hesap yaptığımızda ne çıkıyor? yirmi altı metre saniyelik bir hız. Basınç düşüşü, viskozite değerleri e, bizim hesabımıza çıkıyor. Peki bar A B S değil de bar G olsaydı, yani aslında mutlak basınç biraz daha yüksek, yedi bar gibi bir mutlak basıncı söz konusu oluyor. Bu durumda hıza elde ettiğimiz yüz elli sekiz dereceydi doyma sıcaklığı. Şimdi yüz altmış beş derece doyma sıcaklığı oldu. Hız yirmi iki met-, yirmi iki elli beş metre bölü saniye oldu. Peki kızgın olsaydı ne elde edecektik? Kızgın sıcaklığı örneğin yine burada yüz elli diyelim. Bize ne cevap verecek? Bakalım. Gaz fazında değil. Çünkü daha yüksek. Ee, iki yüz derecelik kızgın buhar seçtiğimiz zaman elde ettiğimiz sonuç. Ee, sonuç. Biz bunu Colebrook-White formülüne göre hesapladık. Ee, bilgileri buharla ilgili tablo bilgilerini nist nokta gov nokta t r'den, e, Webbook nist nokta gov'dan elde ettik. Bu bilgiler online olarak alınıyor ve size hesap olarak dönüyor. Kızgın ve doymuş su buharının hesabı bu şekilde. Peki biz imperial ya da İngiliz Amerikan birimleriyle, e, yaptığımızda bizim bir atmosfer on dört P S. P S örnek olarak altmış P S I A olan, absolute G olan gösterge. Mutlak altmış P S olan, e, ve on inç boru olduğunu düşünelim. Yine onun uzunluğu yüz feet olarak, debi on bin libre bölü saat olarak veya libre saniye.
Düşündüğümüzde e, elde edilen değerler ve basınç kayıpları elde ediliyor. Sonuç F P M. F P M fit bölü dakika hız veya fit bölü minute İngiliz olarak elde ediliyor F P M. Tabi altmış e, bizim doyma sıcaklığımız artık bilgilerimiz Fahrenheit cinsinden. Kızgın olsaydı e, yine aynı hesabı kızgın su buharı için yaptığımızda e, örneğin dört yüz Fahrenheit kızgın buhar olduğunda elde edeceğimiz sonuç bu şekilde. Başka hesaplarda buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın.